Avrupa yolları çağırır beni. Tekerler döner ritim gibi. Durmam asla, vazgeçmem ki. Uğur Taşçı yolda, hep ileri.
Hava durumu normalde yağmurlu gösteriyordu ama şuradan bir bakalım. Güneş vuruyor. Açamadık da boyumuz yetmiyor. Evet, hafiften bir güneş vuruyor ama yine de rüzgar var. Arabayı sallıyor. Şuraya da bir televizyon alamadık. Evdeki televizyon bozulmaya başladı. Mecbur önce onu almam lazım. Ondan sonra arabaya. Şimdi önce arabayı alırsam kavga çıkar. GoPro'yu da soranlar olmuştu. Buraya koyuyorum. Buradan çekiyor. Neyse, yata yata para kazanıyor demesinler. Mesai başlangıcında kalkalım. Önce bir kahvaltımızı yapalım. Kahvaltılık malzemeleri dolaptan hazırladık. Şuraya koyduk. Bayağı rüzgar var. Yağmur yağar bugün. İçeri girelim. Tenteyi kapatalım. Çünkü bayağı vuruyor. Şuradan şöyle kendimizi içeriye kilitleyelim. Türkiye'den Polonya'ya gelmiştik. Polonya'ya yükümüzü boşalttık. Ondan sonra firma dedi Almanya'ya geç, haber bekle. Almanya'ya geçtik, haber bekliyoruz. Almanya'da Magdeburg'a geldik. Burası yatmak için uygun bir yer olduğu için, daha doğrusu haber beklemek için burada bekliyoruz. Yağmur da inceden başladı. Burası neden uygun? Arabayı park etmek için en başta uygun. Onun dışında hemen elli yüz metre mesafede marketler, benzin istasyonu falan, out of dediğimiz büyük tır parkları falan var. Hani tuvalet, banyo ihtiyacını oradan giderebiliyorsunuz. O yüzden güzel bir yer. Bu dingilleri niye böyle kaldırıyorsun diyorlar. Hani biri arkada, biri önde. Mesela bunda A B S sensörü var. Bunu kaldırırsam ekranda A B S lambası yanacak. Aynı şekilde örnek veriyorum. Şunda da A B S sensörü var. Ha, bunu kaldırabilir misiniz? Kaldırırsınız. Ekranda sadece A B S lambası yanar. O da beni rahatsız ettiği için kaldırmıyorum. Diğerlerini kaldırıyorum. Gittik, marketleri dolaştık, geldik. Bu kadar çalışma yeter. Şimdi öğle paydosuna giriyoruz. Zaten yağmur da başladı. Öğle paydosu için kendimize güzel bir kahve yapalım. Kahve makinesine normalde sağ yan dolaptan ulaşıyorduk ama yağmur yağdığı için içeri aldık. Bugün içeride yapacağız.
Geçen videolarda bahsetmiştim. İşler biraz zayıf bu aralar. O yüzden çok yatan arabalar var. Kimisi iki haftadır yatıyor, kimisi yirmi gündür yatıyor. Geçen hafta salı günü Polonya'ya yük boşaltmıştık. Bugün günlerden pazartesi. Yarın bir hafta olacak işte aşağı yukarı. Marketlerden bulabildiğimiz hoşumuza giden Harun Bey'e şöyle bir oyuncak aldık. Eve gidene kadar şimdilik biraz ben oynayayım. Sonrasında günün kapanışını akşam yemeğiyle yapıyoruz. Tabii çay yine olacak, olmazsa olmaz. Bugün çok yorulduk, artık yatma vakti derken yine bizim firmadan Mehmet Yaşar abimiz aradı. Namı değer Kıvırcık Mehmet. Almanya'dan yük yüklemiş. Benim bulunduğum yerden geçiyormuş güzergahı. Dedi ki kırk beş dakika bir mola vereceğim orada, uyanık mısın? Dedim abi gel, uyanız, sıkıntı yok. Arabanın arka tarafında bir e, burada marka vermeyeyim de hani böyle restoran var ya, birazdan görürsünüz. Orada bir kahve içeriz dedi. Şimdi oraya yürüyorum. Gece karanlık olduğu için feneri aldım.
Sağını görüyor musun? Yok ya, ne olacak? Burada yatıyorlar geceleri.
İşler zayıf olabilir ama bazen öyle bir dorse, öyle bir yük çıkar ki hiç beklemezsiniz. Mehmet abi cuma günü boşalttı. Bugün pazartesi yükledi. Ama bu yük bu dorseye uygun işte.
Tabii siz torpilli şoförsünüz ya. Torpilli şoförsünüz. Daha dün boşalttın. Yükü boşaltmadan yük yüklüyorsun ya.
Ama Fevzi Zafer vardı yanında.
Ne yapalım, biz de mi çağıralım Fevzi Zafer'i? Daha yükü boşaltmadan yük yüklüyorsun ya.
Bir çay demlemeye vakti yok, adam hemen geri dönüyor. O yüzden dedim aldığın çayı bize bırak. Bizim ne olacağımız belli değil. Salı sabahı da yine her zamanki rutin işlerimi yapacakken birden telefon ding etti. Bir baktım bilmem ne Straße Dresden adres attılar. Cayarlar mayarlar bir şey olur diye hemen çıktım yola. Buradan Dresden'de verdikleri adres iki yüz yirmi kilometre falan. Oraya gidene kadar detayları öğreniriz yükle ilgili, yükleme ile ilgili.
Efendim abi, duyuyorum.
Ne var mı?
Ne var mı?
Branda.
Bende yok abi branda.
Birinci detay, ilk önce branda sordular. Demek ki yüke branda atacağız.
Vardı, başka arabaya verdik.
Kim var oralarda?
Ömer abi yakın bana, Polonya tarafında.
Ha. Ömer abi de var mı branda, bir sor bakalım.
Tamam, varsa getirsin mi?
Gelsin senin oraya gelsin.
Tamam.
Tamam, sana adres verdi, veriyor şimdi.
Tamam, verdi bana Dresden'i.
Tamam.
Tamam abi.
O neden biliyor musun branda var mı? Yük, iki parça yük. Tamam mı? Yolda bize yolda polis görürse, çevirirse başımıza iş alırız.
Tamam ama onu o zaman fabrikada atmayacak mıyız?
Evet, fabrikada atacağız.
He tamam.
Öbür adama da branda çekmemiz lazım. Onda da iki parça var.
He.
Ömer abi başka kim var oralarda?
Vallahi yani bana bana yakın.
Mustafa Ezmeci var, sana yakın Mustafa Ezmeci.
O da yakın sayılır, evet.
Ona bir sor bakayım, onda branda varsa ondan alalım.
Tamam. Tamam abi.
Önce bir Ömer abiyi sorayım bakayım. Ondan sonra Mustafa Ezmeci'yi ararım.
Sende sende branda var mı?
Bende branda var.
Mustafa Ezmeci'nin numarası var mı?
Bende yok.
Bende de yok. Mustafa Ezmeci de yoksa senden alacağım. Sen getireceksin.
Ama bu branda
Ne?
bendeki branda yırtıktır yani ha.
Ya yırtık şey önemli değil. İki, iki yükü tek yük göstermek için. Olmaz mı?
Bilmem. Mustafa Efendi'de vardır.
Dur bak, ya onun numarası yok bende de sana sorayım dedim. Neyse dur bakayım ben bir öğreneyim onu.
Mustafa abi de bayağıdır boş yatıyor. İki hafta falan oldu herhalde.
Efendim.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Uğurcuğum.
Berlin vatandaşı mı oldun? Ne oldu?
Ne?
Berlin'de oturum mu aldın? Ne yaptın diyor.
<laughs> He, ne yapayım?
Kaç gün oldu?
He, vallahi iki, iki haftayı geçti buradayım işte.
Sende branda var mı?
Var. Var da şey mi acaba bilmiyorum ki.
Branda var.
Yani hiç açmadım sağlam mı şey mi hiç bilmiyorum.
Yani nasıl aldım arabayı öyle koydum, hala duruyor.
Ha, bize branda lazım abi de.
Gerçi garajdan verdiler de bilmiyorum.
Garajdan, garajdan verdilerse sağlamdır ya.
Sağlam mıydı şey miydi hiç bilmiyorum.
İş görür yani herhalde.
He, he, bilmiyorum ki.
Bana branda lazım abi.
İş mi çıktı senin?
He.
İş mi çıktı?
Evet.
Yapma ya. Bize de iş çıksa keşke.
Çıkar çıkar. Fevzi abi arıyor da ben bir döneyim sana abi, dur.
Hı? Tamam tamam.
Alo.
Uğur.
Efendim abi.
Bu eee şeysine kaç kilometre Ömer?
Ömer şeyde yani iki yüz elli mi ne öyle bir şey galiba.
Ee, ama o arabayı da yükleyeceğiz şimdi. O arabayı da yükleyeceğiz. Şey yapalım. Ee, o adama da branda lazım çünkü.
Mustafa'ya mı?
Evet. O Mustafa'ya da branda lazım.
Tamam, Ömer abide de branda var, Mustafa'da da var ama şimdi onu yüklersek o zaman ona branda lazım. Ömer abidekini mi alayım?
Ömer abideki ha, tamam. Tamam tamam. Ben lokantanı sandım ama değil herhalde. Motor motor. Değil mi?
Evet.
Tamam. Ben bir yemek yiyeceğim de onu dedim bakayım.
Ama ama giriyorlar çıkmıyorlar. Lokantaya geldiler.
Ben yemek yiyeceğim hayatım. Tamam tamam.
Ömer abiden mi alayım?
Ömer abinin mi alalım? Nasıl yapalım?
Yani Mustafa'da varmış, şimdi konuştum onunla ama ona lazım diyorsan ondan alayım, en yakın o.
Tamam bir. Tamam. Peki bu adrese giderseniz siz nasıl olacak?
Nasıl yani?
Öbür araba geliyor şimdi. O araba alsın Ömer'den gelsin.
Öbür araba hangisi abi?
Bu bir tane Oğuzhan var ya, Oğuzhan.
He, o oradan doğru mu geliyor?
O şimdi o İsveç'ten geliyor. O çocuğu
Konuştukça detaylar ortaya çıkıyor. Mustafa abi de aynı yerden yükleyecekmiş. Oğuzhan diye bir abimiz var. O da aynı yerden yükleyecekmiş. Buradan öğreniyoruz ki üç araba yükleyeceğiz.
Tamam.
Ömer'e uğrasın. Nasıl olsa senin yanına geliyor. Ömer'in yanından geçmeyecek.
Geçer evet.
Tamam. Alsın ondan brandayı gelsin.
Tamam tamam.
Bir de Ömer'i oraya getirmeyelim.
Tamam o zaman ben o gelmeden girmeyeyim mi yüklemeye?
Tamam. Merhaba. Bana bir nohut ver. Ama biraz sulu olsun. Anlamadım.
O gelmeden girmeyeyim mi fabrikaya? Nasıl yapayım? Gireyim mi? Yükleyeyim mi?
Böyle üçünüz, üçünüz beraber yükleyeceksiniz.
Diğer bir detay, nohut yemeği söyledi ama biraz sulu olsun dedi.
Sen şimdi bu Oğuzhan'ı ara. O brandayı alsın gelsin.
Tamam tamam abi.
Tamam.
Mustafa abinin yüklemeden haberi yok tabi. Biraz yüzünü güldürelim.
Alo.
Ya dedim bu adam dedim on beş gündür iki haftadır Berlin'de yatıyor. Buna da yük bulalım dedim. Biz onu unuttuk dediler. Sen de seni de yükleyeceğiz.
Nasıl beni unutmuş? Daha sabah konuştum kardeş. Yapmasınlar ya.
Allah Allah.
He.
Vallahi şimdi dedi ki dedi dedi üç araba yükleyeceğiniz dedi.
Neyse. Heh, evet.
Dedim kim? Mustafa Ezmeci dedi. Sen dedi. Oğuzhan dedi. Vallahi sana söylemediler mi?
Vallahi gülüyorum şu an. Hayır abi daha sabah Oktay abiyle görüştüm. Gözünü seveyim.
Vallahi bak şimdi dedim ki Mustafa Ezmeci'yi aradım dedim.
Ya belki de be...
Onda branda varmış dedim. Dedi ki o da yükleyecek. Ona da branda lazım dedi.
Ha,
Şimdi ciddi diyorum oğlum öyle dedi ya.
anladım yani.
Kısaca detayları toparlarsak, daha sonra da mesaj olarak da attılar firmadan bana yükün detaylarını. Toplamda yetmiş ton ağırlığında dört kırk genişliğinde bir yük yükleyeceğim. Herhalde arabayı bir metre kadar uzatacağız yükün ölçülerine bakarsak. Fakat izin kağıdı çıkmadan fabrika yüklemiyormuş. O yüzden hem üç araba birleşmeyi bekleyeceğiz hem de izin kağıdının çıkmasını bekleyeceğiz. Bu fabrikadan daha önce de bizim arabalar yüklemişler. Hatta ben mi yanlış hatırlıyorum, yani fabrikaya gidince artık kestiririm. Çok önceden iki bin on yedi iki bin on altı civarında ben de yükledim oradan. Yükleyen bütün arabalar İran'a yüklemişti. Büyük ihtimalle biz de İran'a yükleyeceğiz diye tahmin ediyorum. Fabrika Dresden'de çok şehir merkezi bir yerde kalıyor. O yüzden fabrikanın oraya gidemeyiz. Çünkü izin kağıdı olmadan yüklemeyeceklerini belirtmişler. Dresden'in girişinde fabrikaya yirmi kilometre mesafede bir park buldum. Yani haritalardan baktım. Orada yatarız, orada bekleriz izin kağıdının çıkmasını. Diğer arabalar da orada birleşiriz. Zaten Mustafa abi bu akşam gelir de. O diğer İsveç'ten gelecek Oğuzhan abi, o belki yarın veya yarın gece gelir. En azından çok fazla uzun süre yatmadan adresimizi aldık. Adresi aldıktan sonra izin kağıdıdır vesairedir bilmem nedir, her şey bir şekilde hallolur.
Benim abi.
Ne yaptın?
Parka girmek üzereyim. Bir kilometre var.
Ben girdim ha şimdi de vallahi çok oldu ya.
Yer buldun mu?
Daha yeni girdim ben de daha. Benzinliğin önündeyim de. Yani ne tarafa gitsem hiç fark etmiyor. Şuraya bak. Oo.
Lowbed yeri var mı orada?
Böyle parklarda yatmayı ben de sevmiyorum. Özellikle bu saatlerde hem kalabalık oluyor hem çok ses oluyor. Bir de bizim arabalar lowbed parkı harici başka yere sığmadığı için sorun oluyor. Orada ışıkları yanan bir lowbedler varmış. Onlar çıkacaklar. Ben de oraya yanaşırım. Diğer iki araba gerçi standart ölçülerde. Onlar için sorun olmaz. Normal çizgilerde yanaşabilirler ama benim için bayağı bir sorun oluyor. Mustafa abi de geldi.
Bu adam bir saat yani mola veriyor, gidecek. Şöyle benim arabanın önüne doğru girebilirsen, böyle kendini atabilirsen at. Geri gelirim ben, sen de araya girersin.
Sonra diyorlar ki niye kör sokakta kör parkta yatıyorsun diye. Al. Al. Arkadan araba çıkarken tabelaya vurmuş gitmiş. Tabelayı buradan eğmiş. Vidalarından doğru koparmış. Bura bir de lowbed park ha. Normal çizgide de değiliz. Sonra normal çizgiye yanaştım. Sol tarafımı böyle kaldırıma verdim. Sağ tarafıma da Mustafa abi aldım. Dedim kimse benim sağıma soluma girmeye çalışmasın. Hep beni buluyor ya. Neyse bir kahvaltı yapalım. Bu da heykelmiş ya. Ben dedim o adam ne işaret ediyor orada. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Normalde çalışmayacaktım ama bu tabela işi bozdu. Mecbur bugün de mesai yapacağız. Ya var, sıkma payı var da. Bu sefer diyorum bir de elimizdeki vidayı bozmayalım. Güzel oldu ya. Orijinal gibi oldu işte. İşte yan tarafa Mustafa abi o yüzden aldım. Benim dorse böyle geride kalıyor. Adam bu yan tarafa girmeye çalışırken sağa sola vuruyor. Neyse başlamışken lastikleri de kontrol edelim de çıksın aradan yüke girmeden önce.
Şükür abimin yeni taktığı lastikler. yüz on. Şimdi normalde lastikleri yeni taktılar garajda. Adam Şükür yılların lastikçisi. Havasına bakmasak. Hayır, bir de havasına bakmasak bir şey olsa yeni lastik ya. Şoför hatasına düşecek bu sefer. Şükür abimin dediği gibi. Diyor ki bir tane şura neredeydi bak şu ya da öndeki. Böyle bir yerinde böyle yamalar var, şeyler var. Bu diyor çok güzel lastik diyor. Arabanın altından söküp taktım diyor. Abi madem güzel niye söküyorsun arabanın altından?
Yani bana özel mi?
He.
Ya onun hava saati bozuk ya benimki bozuk.
Bir şey var.
Ama hepsi benimkinin aynı çıkıyor. Bir tek bunlar eksik çıkıyor.
Demek ki Şükür abi bozuk.
Şükür abi bozuk olabilir.
Şükür abime laf yok.
Ay. yüz yirmi beş, yüz otuz yapalım. Bu da tamam.
Tamam. Eline koluna sağlık. Hadi bakalım.
Aynen. Bir de bunun kapağını şimdi bulursak.
<laughs> Nereye fırlattın?
E bir yere koy.
Te orada. Altında altında. Heh. Elinin orada. Elinin orada bak. Bak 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 bak.
Bu mu?
Sol elini çek bu tarafa, benden tarafa doğru. Heh.
Göremiyorum ya. Ben böyle çok kapak kaybettim.
Sanki benim göz, gibi gözlerin yakını görmüyor.
Çıkalım abi. Yeter bu kadar süründüğümüz. Of. Ama hava saatini orada bırakırsan geri kim diye bağlı.
Olur canım o kadarcıklar.
He?
Olur o kadarcık.
Boş diye askıya aldığımız dingilleri de o arada indirdik. Artık yüklemeye hazırız. İzin kağıtlarımız bugün çıkmış. Yarın sabah fabrikaya gidin dediler. Birazdan Oğuzhan abi de gelecek. Tabi akşam olmaya başlayınca artık yer problemi oluyor. Oğuzhan abi de şöyle hemen Robert Parkı'na çektik kimse yokken. Millet ne yapsın, parkları yetmiyor. Ha, Polonya'da öyle çekmiş. Arabalar geçemiyor.
Problem problem.
Perşembe sabahı kalktık. Yükleme yapacağımız fabrikaya gidiyoruz.
Alo.
Günaydın.
Günaydın abi.
Günaydın kardeşim.
Günaydın abi.
Ne yapıyorsun?
Yüklemeye gidiyorum.
İyi, nereye?
Dresden'e.
İyi, ne güzel. Bugün mü yükleyeceğim?
Valla Oktay abi öyle dedi işte. Şimdi fabrikaya doğru giriyoruz. Bakalım.
Ee,
İyi bakalım ya, hayırlısı olsun. İyi bakalım.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, ben de işte Ökkeş abi uyandı. Kahvaltı yapacağız. Ben de çıkacağım yola gideceğim.
Ha, sen Ökkeş abi mi yanında?
Ökkeş abi geldi buraya. Yük iptal olmuş, burada yatacak o da.
He, anladım.
Ee, çek şöyle yol üstüne şeyine.
Vallahi bizim he, iyi. Bizim yükler de eskortlu falan ama bilmiyorum. Biz bugün yüklersek ne olur, ne gider. Daha doğrusu yükleyebilir miyiz? Bakacağız.
Ee, vay vay vay. Nasıl bir, nasıl bir eskortluk yükmüş acaba? Bizim yüklerimizi değiştirseydik, çatıları kesmeseydik olmuyor muydu?
Vallahi. Biz de çok kestik çatıyı. Yapacak bir şey yok.
Yakup abi de yirmi beş günün üstüne yük çıktı. Yükü beğenmiyor şimdi, yükü değiştirseydik olmaz mıydı diyor. Olmuyor demek ki abi. Şehir merkezinin çoğu yerinde kamyon yasağı falan olduğu için biraz dolaşmalı gidiyoruz adrese. Hatta hep dört metrelik köprüler var. Allah'tan yükleyeceğimiz yükün yüksekliği yok da. Yani yükün yüksekliği üç metre. Arabayla beraber dört metreye ayarlarız. Oralardan da geçebiliriz.
Telsizi açık olan var mı?
Yok herhalde, herkesin telsizi kapalı. Hatırladım burayı ya. O iki bin on altı iki bin on yedi dediğim, yüklediğim yer burasıydı evet. Yani buralardan doğru gelmiştik. Fabrika civarında yatacak yer işte bu yüzden yok. Çok şehir merkezi bir yer. Öyle üç araba yatabileceğim bir yer yok yani, bizim bildiğimiz de yok. Biraz ağırdan alıyorum. Arkadaki arabalarda göbekte biraz takıldılar yetişsin diye. Hem teyzeye yol veriyorum. Teyze de bana diyor geç diye.
Abi.
Efendim?
Ha, sende konum var değil mi?
Ya ben arkanızdayım ya, geldim.
Ha tamam, ben göbekte göremedim seni de.
Ha, ben şu göbeğin oradayım. Ben de köprünün altındayım. Geliyorum peşinize. Aldiğin önündesiniz değil mi?
Aynen aynen. İlk köprüden geçiyorsun, ikinci köprünü göbeğin orada, ikinci köprüden sonra sola dönüyoruz işte.
Görüyorum görüyorum. Arkanızdayım, geldim.
Ha, tamam.
dört kırk genişlikle sadece buralardan çıkmak biraz sorun olabilir ama belki de farklı bir güzergah vardır. Onu da artık eskortlar geldiği zaman bakacağız yükledikten sonra. Bu arada yarın da Almanya'da tatil var. Yani bugün yüklesek bile iş zor. Yarın tatil. Cadılar Bayramı mı, Azizler Günü mü bir şey var.
Garibanlar diye çek.
Ne garibanı, şuraya bak, torba doldu. Garibanmış. Fabrika bize dedi ki evet yükleriniz hazır, izin kağıdınız da çıktı. Fakat bizim kendi gümrük evraklarımız hazır değil.
Çuval patates aldık geldik.
Büyük ihtimalle pazartesi günü hazır olacak.
Kaç para?
Dedik niye yarın? Yarın dediler tatil. O zaman dedik burada yatalım mı? Dediler burada yatamazsınız. Dedim o zaman arkadaşlar hep beraber geldiğimiz yere geri gidelim. O arada işte fabrikanın hemen tam karşısında market vardı. Hafta sonu falan da gireceği için marketten alışverişlerimizi de yaptık. Yani kısaca sizin anlayacağınız bizim yükleme pazartesiye kaldı. Şimdi tekrar aynı parka gidiyoruz. Arabalarımızı oraya çekeceğiz. Bu video tabi ister istemez biraz kısa bir video oluyor. Hani vlog tarzı mı ne diyorlar ya. Almanya'daki bir haftamız gibi bir şey oldu. Haftalık rutin videomuz boş kalmasın diye böyle kısa da olsa yapıp atalım dedik. Gideceğimiz parka yine aynı yoldan gelseydik on beş yirmi kilometre ileriden dönüp gelmemiz lazımdı. İlk çıkış oradan veriyor. O yüzden böyle ara bir köy yollarından geldik. Tekrar aynı parka rahat gelelim diye. Park yerine yanaşmadan önce o benzinliğin pompalarının orada çeşme vardı. Kullanma suyumuzu da oradan doldurduk. Ve yine kürkçü dükkanına geri döndük. Yarın hem bazı yerler tatil hem de Almanya'nın bazı bölgelerinde kamyon yasağı var, tır yürüme yasağı var. O yüzden akşam olunca yine millet yer bakmaya uğraşıyor. Tabii bizi de tedirgin ediyor. Diyorum ya işte ben böyle yerlerde yatamıyorum.
Bunu da artık pek kullanmıyorum ama yine aktif halde dursun diye şöyle onun da elektriğini bağlayalım. Kontrol edelim buradan sigortasını. Evet. Güzel. Cuma sabahı yine kalktık. Bugün de Almanya'da tatil olduğu için çalışmıyoruz. Şu akan da bulaşığın suyu. Yanlış anlaşılmasın. Enişten gelmiş. Öğleden sonra biraz doğa yürüyüşüne çıktık. Şu araba otoban sesinden bir uzaklaşalım diye. Bu kimmiş? Gerze arabası. Güven Keklik. O da burada mola veriyor. Haftaya inşallah yüklersek pazartesi günü dönüşümüz yine Fransa'dan gemiyle olacak. Hatta eskortlu olacak mecburen. Yüklerimiz İran diye biliyorum ama yani İran'a gitsek bile benim araba İran'ın içinde pek yol yapamaz. Büyük ihtimalle sınırda aktarırız. Çünkü toplam ağırlığımız yüz sekiz ton olacak. Onu da İran bu arabayla, bu dingillerle kabul etmez diye düşünüyorum. Evet, kısacık videomuzun sonuna da geldik. Bugün günlerden cumartesi. Bugün sadece rotları değiştiriyorum. Dorsenin dönüş açıları değişecek. Mustafa abi tornavidayı arıyor aşağıda. Niye değiştiriyorum? Arabayı en fazla bir metre uzatacağım. Yani kapalı gibi olacak. O yüzden bütün dingillerin dönmesindense ortada bir dingilimiz sabit olsun. Yani keyfim öyle istiyor, ondan değiştiriyorum. Yoksa özel bir sebebi yok. Akşam yemeğinde de makarnamız var. Makarna ile beraber Trabzon Galatasaray maçını seyrediyoruz. Ondan sonra da çayla kapanışı yapacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Haftaya görüşmek üzere.